Herkese esenlikler. Film Pazarı'nın bu haftaki öneri videosuna, yani Togo filminin sohbetine hoş geldiniz. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olarak ve videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Gerçek olaylardan uyarlanan, ilham verici, takdire şayan muhteşem bir hikaye. 1925 yılındaki Alaska'daki difteri salgını çocukların ölümüne yol açmaktadır. Şiddetli kar fırtınası ve dondurucu soğuktaki zorlu şartlarda tek bir çare vardır. Kızak köpekleriyle serumu yaklaşık 1000 kilometre uzaklıktaki yerinden getirmek. Ya serum başarı ile getirilip hasta çocuklar iyileştirilecek ya da dondurucu soğukta bu görevi üstlenenler hayatlarını feda edecek. Togo'nun çoğu insana ders verecek muhteşem hikayesi olduğunu söyleyebilirim. İzlerken gözyaşlarınızı tutamayacaksınız. Bir köpeğin ne kadar azimli olduğunu ve bu azmi sayesinde liderliği nasıl aldığını görüyoruz. Leonard Seppala, yani Willem Dafoe'nin canlandırdığı karakterin Togo ile arasındaki baba oğul ilişkisi görülmeye değerdi. Film gerçek olaylardan aktarılması ise izleyenleri etkiliyor. Macera ve biyografi filmi olmasına rağmen özellikle bazı gerilim sahneleri oldukça üst seviyedeydi. Uçurum sahnesi ve donmuş deniz üzerinden geçmeye çalıştığı sahneler filmin en yüksek seviyelerindendi. Donmuş denizin bu sesleri çok başarılıydı ve gerçekçiydi. Filmin duygusallığı ve sevgi dolu bağı oldukça insanın kalbine dokunan cinstendi. Dondurucu soğuğa sonuna kadar hissediyorsunuz. Ayrıca Togo'nun hem o anlık hikayesi hem de geçmişi flashback sahneler ile harmanlanması çok başarılı bir işleyiş tarzı olmuş. Filmin müzikleri ve kamera açıları ise oldukça başarılıydı.
Filmi izlerken gözyaşlarımıza engel olamasak da kalbimizi parçalayacak bir anda biteceği hissiyatını uyandırsa da sonunda gülümsetecek, içimizi ısıtacak ve kalbimize dokunacak bir sonla bitmesi çok mükemmel olmuş. Senarist bu gerçek öyküyü bizlere çok gerilimli, heyecan verici, harika bir macera ve aynı zamanda insanın derinliklerine inen, basit gibi gözükse de şaşırtıcı ve büyüleyici bir senaryo sundu. Yönetmen Ericson Core çıkardığı başarılı iş ile övgüleri sonuna kadar hak ediyor. Görsel efektleri hazırlayanlar harikalar yaratmış. Bir sürü sahne çok gerçekçi ve çok güçlü görünüyorlardı. Deniz geçiş sahneleri inanılmaz derecede büyüleyici, en etkilendiğim sahnelerin başını çekiyor. Önde giden köpeğin liderlik performansı, azmi, pes etmemesi herhangi bir kelimenin tamamlayabileceğinin ötesindedir. Togo'nun ismini nasıl aldığını öğrenmemiz çok hoş bir detaydı. Willem Dafoe, sen ne muazzam bir aktörsün. Julianne Nicholson doğal yeteneğinin ışığını tüm film boyunca saçıyor. Bu filmin her parçası tamamlanmış bir mükemmelliktir. Aynı zamanda kameranın merceğinden harika bir oyuncu seçimine de borçludur. İzleyenlere harika bir sinematografi ve ardından mükemmel bir kurgu işi sunuyor. Neredeyse imkansız bir görev, azimli ve pes etmeyen köpekler, harika uyumlu bir çift, minnettar kasaba insanları ve insanın en derinliklerine dokunan bir macera. Film bittikten sonra gerçek Togo'nun ve Sepala'nın resmini görmek kalbimizi tam 12'den vurdu. 1925'teki serum naklinde 20 kızak ekibi yer aldı. 19 ekip ortalama 50 kilometre koştu. Bir ekip ise 424 kilometre koştu. 1925'teki serum koşusunu anmak için New York Central Park'a bir anıt dikildi. Anıt Baltonu. 2011'de Time dergisi Togo'yu tarihin en cesur hayvanı seçti.
Ki bu muazzam bir detay ve filmi izlediğinizde gerçekten bunu sonuna kadar hak ettiğini göreceksiniz. Sonuç olarak lider olmak doğuştan gelen bir yetenektir. Bunu azim, mücadele, pes etmemek ve sevgiyle perçinlediğinde bu güçlü bağı kimse çözemez ve bozamaz. Bazı kahramanların pelerin takmadığını görüyoruz. Hem de gerçek bir kahraman bu. Son yılların en iyi filmlerinden bir tanesi olduğu aşikar. İzledikten sonra hem size dersler verecek hem de uzun süre etkisinden kurtulamayacağınız fevkaladenin fevkinde bir film.
Dinleyen ve izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Filmlerin Sessizliği blogspot.com adresindeki film eleştiri ve dizi eleştiri yazılarımızı okursanız sevinirim. Hoşçakalın.